Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kanalımın ilk videosu geliyor. Osmanlı oynayacağız. 1440 senaryosunda çaktırmayın, hiç güçlendirme yapmadım. Niye yapayım? Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada sizin izninizle demokrasiye geçiyoruz. Evet. Mehmet Fatih Sultan Mehmet yönetiminde bir Türkiye. <laughs> Tabii ki de monarşiye döneriz. Döneriz. Bu kadar gelir varken dönmemiz imkansız. <laughs> Gelirimiz fazlalaştı lan. Oha, 13.000 gelir ne lan? Neyse. Bu arada ne diyecektim? Ama bu videoda amacımız Kırım'ı fethetmek olmayacak. No Kırım'ı fethetmek. Amacımız İstanbul'u almak birinci amacımız olarak olacak ama amacımız İran'a ilerlemek. Neydi onun ismi? İşte Osmanlı İmparatorluk yapan adamın yapamadığını yapmak. Amacımız bu seride İran'a ilerlemek. Baksana her yer Türkiye'nin oldu lan. Biraz tur geçelim. Asimilasyon yapıyoruz. Hiç bu senaryoda ayarlama yapmam. Osmanlı güçlendirirse aşırı güçlü olur. Ama demokrasiye geçerse aşırı ama aşırı güçlü. Osman is Ottoman Empire. Niye böyle diyor? Ay, ne oldu lan? Demokrasiye geçeni aranızdan atacak mısınız? Oyunda ses geliyor. Düşünsenize. Evet diye. Baca. Baca. Vay vay. Ne diyorum lan ben? Abi büyük güç Türkiye. Enflasyon gelmiş. Burada Bizans'cım. Cım cım Bizans'cım. O ordu çok değil mi lan?
Bizans ordu çok. Söyleyeyim ben sana yani. O ordu çok. Bizim bünyemiz bak o kadar ordu bünyeye zararlı. O ordu bünyeye zararlı. O kadar ordu bünyeye zararlı. Bak adam gerçekten İstanbul'u vermeyecek herhalde. Haçlı seferine ama izin vermeyeceğim. Her ne olursa olsun adam Haçlı seferine izin vermeyeceğim. Haçlı gelir buraya sefer. Oğlum bu orduyu da atacağım. Direkt ver. İstanbul'u ver git Hakan. İşte. Abi bu zamanda bile mi enflasyon var mı? Oğlum. Osmanlı olduk ama başkentimiz İstanbul olmadan olmaz. Yıktık da. Kaleyi nasıl yıktık lan? Agam birazcık teknoloji olması lazım ülkede. Ülkede teknoloji diye bir şey var agam. Biz bilmiyor muyuz lan? Aga amacımız Mekke'yi Müslümanlara kazandırmak. Medine'yi kazandır. Medine'yi kazandıralım. <laughs> Mekke'yle mi? Agam Memlük'le savaşmak istemiyorum. Gerçekten Memlük. Bu arada size söylemeyi unuttum. Az önce yine video çektim. Gürcistan kralıydım. Gittim hile yaptım. Karakoyunları yendim. Yanlışlıkla medeniyetler çağına bastım. Yani normalde Gürcistan videosu gelecekti ama ufak bir hata yüzünden Ottoman yanlış oldu. Türkiye videosu. Başkenti Ankara yaparım da burada bir Karamanlılar var. Şimdi bu Karamanlılar haddini bilmez herifler. Az önce ne yaptılar sizce? Burada araştırmamız iyi ilerliyor da. Bu haddini bilmez herifler bize hakaret etti.
Sizce Ottoman Empire ne yapar bunun kardeşinde? O karşısında tabii ki de hemen gider. Ordularını toplar agam. Toplar ve kendine hakaret edeni bulur ve topraklarına kadar. Çünkü ben ne olduk? Ne olduk? Agam orduları biz şurada bak. Yenilmeyelim. Başka bir tane meydan muharebesi. Aga bu arada ordu sevkiyatı içinde önemli bir savaştı bu. Orduların yeni topraklara çıkmasını sağlayan, bu arada başkentimizi Ankara yapacağımızı söylemiş miydik? Agam Anadolu'daki agam herkese Anadolu'dan atarsak bir de işte şu candarları mesela yemeden başkent olmaz agam Ankara. Şimdi alabildiğimizi alacağız. İyi güzel. Burada bulunan, Asya'da bulunan Timur ile iyi anlaşmalıyız. Başka türlü hatırlıyor musunuz? Osmanlı'da ne olmuştu? Ankara falan yani. Çoğu kişi bilir. Osmanlı'nın bu topraklara sıkıştığı dönemleri bilirsiniz. Bilirsiniz çünkü o Ottoman Empire'ydi ama İnşallah böyle bir savaş olmayacak. Çünkü biz ne bu? 41 tur yeter oluyor da. İstanbul'da oldu. İstanbul'a hiçbir şey. Başkentte 10.000 ordu topladı. Ve tarihte ne? Ne? Diyorsun ki Türkiye'nin başkentinin Ankara olmasında daha çok var. Macaristan Viyana'yı kapılarını bak bak bak. Yine aynı şey, yine aynı şey. Al, bu arkadaşlar bu video kısa oldu. Bir kısa oluversin. Hadi görüşürüz.
Tanıyanlar beni tanıdı. Bu ilk ve son facecam video.